Olmuyormuş lan öyle.
Herkese selamünaleyküm dostlarım. Bugün sizlerle birlikte harika bir Valorant'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Umarım hal keyfiniz yerinizdedir. İki arka var, iki arka var.
Seycan, Seycan.
İki arka var.
Yok kanka, can yok.
Arka.
Seycan versene oğlum.
Bela bela bela.
Canım yok canım.
Aa bela değilmiş ya. Seyitcan.
Ver.
Can yok.
Seç sen. Ha tamam okey.
Biz hiçbir şey almadık anasını satayım. Geldik ki. Sonra oğlum bir dakika.
A girelim.
He? Tamam. Bunları Ares çok yapacağım anasını satayım.
Bir canım kaldı. Sky can verme şeyin var mı?
Bir arka var bir tane, haberiniz olsun.
Eyvallah. Bir tane arka geldi.
Spike. Spike.
Ya girim çalındı.
Helalsin.
Spectre isteyen varsa burada var.
Hadi Eko tek takılı. Spektrum alalım. Tamam, gireceğiz. Tamam. Arka var bir tane. Neon arkada.
B girmeyelim ya.
Spike orada.
Ya gitsene öldür.
Tamam.
Cypher.
Seyitcan, Seyit, Seyit, Seyitcan.
Tamam.
Mouse.
Okey.
Hadi bakalım. Şu arkadan kimse gelmesin sonuç olarak.
Seyit Can. Ha yokmuş tamam.
Gir gir gir.
Tamam ya.
Helal.
Helal.
Evet. Aynen.
Amına kodumun çocukları pazar pazar ev tamir ediyor ya.
Viper bir şey soracağım.
<laughs>
Ha.
Sesim çok mu geliyor?
Ya.
Yo.
Tamam.
Pazar pazar. Ay, çok komik. Tamam. Neon dikkat et, biri olabilir.
Çek çek Viper.
Tamam.
Ananı satayım ya.
Artmıyor ki. Aynen. Oh,
Gel dönelim gel.
Hadi oğlum aldınız eli.
tamam.
Sen git.
Trap var zaten. Sen de gel beraber girelim. Sayda.
Koş koş.
Geliyorum.
Heh, tamam biz de şuraya yapacağız. Çanak mı?
Canım bir ya.
Ben de.
Çöz. Ya da ses verdi.
Aynen.
Helal.
Helal.
Tamam.
Güzel güzel.
Cypher alır mısın? Param yok.
Son saniye alacağım.
At iste, at iste Cypher, at iste. Ha eyvallah, öyle de oluyor.
Rica ederim. At iste. Ya o zaman yine sen almış oluyorsun.
A mı girsek bu defa? Ultim var.
Gelin gelin gelin.
Gel gel A, Sage A.
Tamam. Sage A gel. Biz A gidiyoruz. Bak Spark düşmesin orada bence. Abi gel.
Tam biri.
O 104 Viper.
Tamam. Tamam. Abi gel kuracağız hadi.
Sage AFK. AFK Sage. Sage A git A.
Gel. Kanka çaktırmayın. Devam ki. Rahat gel. Devam ki.
Var.
Koş koş. Can versin sana Cypher.
Gerek var mı?
Yoru nerede?
Yoru.
Biliyorum.
Ben nereden biliyorum?
Cypher'a can versene. Çözüyor çözüyor.
Çözüyor çözüyor.
Helal.
Gel.
Tamam. Güzel. Ne oynadım lan orada.
Gelin A A.
İki canım kaldı anasını satayım. 148 vurdu lan.
Ultim hazır. Kurup ulti açacağım.
Kim o? Ha var.
Benim de ultim var.
Benim bende de var.
Oğlum kız yazıyor, AFK kalıyor. Yazmak zorunda kalıyorum. Kusura bakmayın.
Enti.
Tamamdır abi.
Yavaş yavaş. Shift'e girin oğlum.
Bir dakika. Bak. Hoppa. Abi can alabilir miyim senden?
Ulti açmıyorum.
Abi can verir misin? Abi arkandayım. Eyvallah.
Çanak mı?
74.
Ne yapıyorsun lan?
Ha.
Helal.
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Hoppa. Evet dostlar. Abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz abi. Allah'a emanet olun.